Pasörün altıda olduğu pozisyonda, yani bir tur döndüğümüz durumda oyun nasıl şekillenir? Pasör altı numaraya geldiğinde köşe oyuncularından bir tanesi servise geçer. Ve servis kullanılırken top bizim sahamızda, bizim tarafta olduğunda oyuncuların pozisyonu bu şekildedir. Pasör zaten şu an servis kullanıldığı için arkada yer değiştirme sıkıntısı yaşamaz ve pasör zaten bir numaradan oyun kuracağı için, yani bir numaradan ikiye kaçıp oyun kuracağı için buradaki yerinde bekleyebilir. Servis atıldığı durumda pasör çaprazı ikiye gelir, orta oyuncuyla yer değişir. Servisi kullanan köşe oyuncusu da savunma yapacağı bölgeye altı numaraya yerleşir. Bu durumda oyun yine ideal istediğimiz kurguya, istediğimiz e, pozisyona gelir. Köşe smaçörünün dörtten hücum ettiği, çaprazın ikiden hücum ettiği, pasörün kaçıp oyun kurduğu gördüğünüz üzere altıdaki oyuncuyu da geri hücumla devreye sokabileceği, yani bir, iki, üç ön oyuncu, bir de arka oyuncuyla dört oyuncuyla hücum edebileceği ideal pozisyonuna gelir. Peki servis diğer tarafa geçtiği zaman nasıl kurgulanır oyun? Ona bakalım. Oyuncularımızın yerleşimi bu şekilde. Smaçör servisten kaçırdı ya da diğer taraf sayı aldı, bir numaraya geldi. Bu durumda servis karşılarken nasıl dizilirler? Buna bakalım. Pasör çaprazıyla pasör file önünde önlü arkalı bir şekilde, biliyorsunuz pasör arka oyuncu olduğu için önüne geçemez. Bu şekilde beklerler. Orta oyuncu file önüne iki numaraya geçer. Servis karşılayacak köşe oyuncusu açılır. Libero altıda servis karşılar ve diğer smaçör de yine bahsettiğimiz yayın, şöyle çizeyim, dört buçuk beş metre civarındaki, altı metreye doğru civarındaki yayda servis karşılama durumunda kalırlar. Burada da yine dikkat etmemiz gereken şey, bu oyuncunun arka oyuncu, bu oyuncunun ön oyuncu olduğunu düşünecek olursak bir adım bile olsa bu oyuncunun çaprazının önünde servis karşılamak için beklemesi gerekmektedir. Bu durumda servis atıldığında ne olur? Pasör çaprazı hemen buradan iki numaraya açılır.
Pasör hemen file önündeki yerine gelir. Orta oyuncu buradan üç numaraya koşar. Topa dikkat ederek nereye geldiğine bakarak ve buradan da yine ideal istediğimiz köşe smaçörünün dörtte, pasör çaprazının ikide, orta oyuncunun yerinde ve geri hücumla da arka oyuncuyu kullanabileceğimiz ideal pozisyona yerleşmiş oluruz. Gelelim bir tur daha döndürelim takımımızı ve pasörümüzün beş numarada hücum ettiği, beş numaradan kaçtığı pozisyona bakalım. Servis bizde. Pasörümüz beş numaradayken çaprazımız ikide. Diziliş bu. Libero servis atamayacağı için libero burada devreden çıkar. Orta oyuncu servise gelir. Orta oyuncu servis kullanırken bu oyuncular nasıl dizilirler ona bakalım. File önünde perdeleme yapıyorlar. Pasör şu an beşte. Bu durumda öndeki oyunculardan pasör çaprazı zaten ikide. Smaçör dörde geçer. Orta oyuncu ortaya geçer, geçer servis atılırken. Pasör de servisin atılmasını bekleyerek diğer oyuncunun arkasından ya da önünden fark etmez bir numaradaki yerini alır. Bu durumda da orta oyuncu servisi kullandıktan sonra bir pozisyon için beş numaradan savunma yapmak üzere beş numaradaki yerini alır. Bu durumda oynanırken biliyorsunuz topun geçmesi durumunda yine herkes hücum edeceği pozisyonlara açılır ve pasör bu pozisyonda yine üçlü hücumda veya geriden de e, arka orta oyuncusunu, smaçörünü devreye sokarak dört kişiyle hücum edebilir. Hatta biliyorsunuz artık modern voleybolda yeri geldiği zaman bir pozisyonda arka, e, arkadaki orta e, orta oyuncuyu da hücumda kullanabiliyorsunuz. Bunu işte Brezilya takımında mesela Thaisa bir pozisyonda geriden hücum yaparak Thaisa'yı kullanıyorlar. Yani o durumda beş oyuncuyla bile hücum edebilecek duruma gelebiliyorsunuz. beşten yani servis atıldığı durumlarda, servis sizin attığınız durumlarda oyuncuların kaçması da çok sıkıntı yaşanmaz. Genelde sıkıntı servis karşılarken oyuncuların yer değiştirme durumunda olur. Ona bakalım. Pasör beşte, pasör çaprazı ikide. Orta oyuncular Şu pozisyonda orta oyuncu oyundan çıktı, libero yerine girdi. Bu durumda servis karşılanırken ne yapılır? Burada yine servis karşılayacak oyuncu üç oyuncu bir araya gelebilmesi için orta oyuncuyu filenin önüne dört numaraya çekersiniz. üç numaradaki oyuncu dörtten hücum etmek isteyeceği için şurada bu oyuncunun biliyorsunuz diğer tarafına geçemez. Doğal olarak bu oyuncuyla arasındaki mesafeyi koruyacağı şekilde burada servis karşılar. Libero buradadır. Orta smaçör buradadır. Pasör çaprazı da burada bekler ve pasör buradan beş numaradan bu oyuncunun pasörün tercihine kalmış. İster bu aradan kaçar, ister buradan kaçar, ister şurada bekler, böyle gelir. Ama oyuncular genel olarak bu oyuncunun sol tarafından kaçarak oyun kurmaya çalışırlar. Bu durumda ne olur? Pasör oyun kuracağı yere kaçar. Orta oyuncu buradan kontrollü bir şekilde yine hücum edeceği bölgeye açılır. Servis karşılayan oyuncu açılır yerine ve bu oyuncular da bu şekilde hücuma geçerler. Pasör beşte olduğu için e, diyelim ki bu hücumu yaptılar ve hücumdan eli boş döndüler. Yani sayı olmadı. Pasör buradan hemen geri gelir, bir numaraya kayar. Ve bu oyuncular tekrar hemen bloğa yerleşirler biliyorsunuz. Çünkü pasör arkadan beşten kaçması zor olacağı için her zaman birden kaçmayı tercih eder. Ee, eğer top öldürülemezse karşı taraf hücum yapmadan pasör tekrar bir numaradaki yerine gelir ve ideal kurguya dönülmüş olur. Burada libero da orta oyuncuyla hemen yer değiştirip beşe geçebilir. Ee, köşe smaçör de yine e, arka alandaki top toplayacağı yere varabilir ve ideal düzene o vakitte, yani karşı tarafın, hatta neden e, bu gibi durumlarda e, avantı diyelim ki hücum edemediler. Topun biliyorsunuz çok yüksek bir şekilde karşı sahaya gönderilmesinin sebebi plaj voleybolunda tabii güneş göz alsındır ama sahada, yani salon voleybolunda yapılmasının sebebi aslında oyuncuların yerlerine dönebilmelerine zaman tanımak için top o kadar yukarıya dikilerek gönderilir biraz da. Pasörün beşten kaçtığı duruma geri dönelim. Bu çünkü biraz sıkışık ve kritik bir pozisyon.
Pasörün, pardon, libero ile bunlar yer değişecekler. Pasörün beşten kaçtığı pozisyonda şöyle bir sıkıntı vardır, yaşanır. Ee, burada şu oyuncu hücuma gidebilmesi için diğer smaçör biraz manşete yardıma gelir ve bu oyuncuya yakın bekler. Yakın beklemesi durumunda şurada gördüğünüz üzere bir kalabalık oluşmaya başlar. Ve buradan bir, burada bir yoğun trafik başlar. Bu oyuncu servisi karşılamak için geriye açılır. Pasör buradan kaçar. Orta oyuncu buradan yerine gelmeye çalışır. Doğal olarak şurada bir trafik sıkıntısı olur. Pasörün beşten kaçtığı durumlarda servisin beşe atılması taktik anlamda bu yüzden daha doğrudur. Çünkü buradaki bu sıkışıklıktan faydalanıp oyun kurmalarını engellemek isteyebilirsiniz. Taktik servisleri ilerleyen videolarda anlatacağım. Ama pasörün beşten kaçması genel olarak böyle sıkıntılar doğurabilir. Bu anlamda en sıkışık pozisyonlardan bir tanesi, pasörün kaçtığı zor pozisyonlardan bir tanesi beş numaradan kaçış pozisyonu temel olarak budur.